Evet, bugün biraz geç kaldı be. Önce sinek, sonra son rekatta farzda o siyah köpekli şıllık yiyen yeniden. Yeniden damladı be. Sokakta da karşıma fırlıyor. Diğeri gibi, kızıl saçlı gibi. Pat, gökten düşmüş gibi fırlıyor. Ve namazıma saldırıyor şimdi. Kimin emriyle belli. Tıkırtı çıkarıyor. Diz seslerimiz sayılıyor. Son iki rekatı yarıda keş. Gördünüz ben. <laughs> Anında kaldırır kaldırmaz. Çekmeye başlar başlamaz. Başlar başlamaz iki rekata anında sinek buraya durmadan namazı rahatsız etmek için. Çünkü burada kılıyor. Tıkırtı mı duruyor? İblisin ta kendisi. Ve ikinci son rekatları kılarken Kadriye Orhun'un hamile kedisi gösterecek şekilde kendini geçti. Sıçmış olabilir. İblis bu. Allah bizim namazlarımızı kabul etsin. Böyle baskı altında. Evet, namazıma sıçtı mı bakıyorsun? Buraya yeni eski boklar dökülmüş yani. Çok ufak bir şeyler var. Ve tam ezan okurken kapıya bir hanım geldi. Burası mı satılık diyor. Bu levha yüzünden burası mı satılık diyor. Ben de dedim yan taraf beş yüz elli istiyor. Kimse vermez, satmak istemiyor aslında dedim. Sadece orhunluk yapıyor dedim. Evet. Gelen geçene satılık, sorana hayır. Kadriye Hanım konuştu mu seninle satılık satıyor musun diye.
Biz evde yokuz. Devirmişler kuşların şeylerini. Zavallı hamile kedisi nereye sıçtı? Onu merak ediyorum. Sinek üretmek için. Ve bu nedir? Bu bilin bakalım. Bu demektir ki tinercileri buraya dayatıyor. Tinerciler beş on kuruş için her şey yaparlar. Sabah söylediğim gibi tekrar açmış. Onu gösteriyordu hava atarak. Neymiş? Hırsız girerse buradan daha kolay girermiş. Buradan açacak. Oo, bunu, bunu göremezmiş hırsız. Benim yaptığımı yapamazmış böyle. Bunu açarsa olur. İkisini de açıyordun çirkef. Buradan içeri girecek olan hava değil, sinekler olur. Kokuyormuş burası. Hiç rahatsız olmuyordu. Leş gibi lağım kokarken bunların ruhları gibi. Neden oraya hayvanları dayatacak? İçeri sokacak toksoplazmalarını. Toksoplazmalı kakadır ye. Buraya da sokmuş. Pencerenin karşısına. Ve Dur Yıldırım geldi o şeyle. Sümüklü böcekli diyorum. Hanımla işler yaptı. Arkaya baktı, boş olan arkaya içeri girdi. Günün mesaisi. Size söylüyorum, bunlar iblis. Hatta iblis bile bu kadar kötü kalpli, cani, vicdansız, namussuz olamaz çıkana çıksın diye. Kadriye Hanım, bir tane kadın geldi satılık mı diye soruyordu. Konuştu mu seninle? Onu, hmm, dilimizi yuttuk yine. Toksoplazmalı kakadır diye hanım. Satılık mı? Evet, o buraya hayvanını sokup sıçtıran beni polise, onun köpeği besbelli ve gece buradan giden, buradan çıkan yırtık besbelli. Kakadır diye Orhon Hanım. Kullarından biri besbelli. Öğrencilerinden.
Kakadır diye toksoplazma ve X-hamster. Bu da demin önümden geçti aşağı, şimdi yukarı. Nöbetçi. Bok nöbetçisi. Evet, biz sen namaz kılarken duyuyoruz. Önünden hayvan geçireceğiz. Sonra sen çıkacaksın ve bakacaksın. Bu boklara bak, boklara. Bakacaksın bok var mı? O zaman biz fırlayacağız. Fırça silkeleyeceğiz. Her zamanki gibi. Evet, o buraya hayvanını sokup sıçtıran beni polise, onun köpeği besbelli. Ve gece buradan giden, buradan çıkan, bu da demin önümden geçti aşağı, şimdi yukarı. Nöbetçi. Bok nöbetçisi. Evet, biz sen namaz kılarken duyuyoruz. Önünden hayvan geçireceğiz. Sonra sen çıkacaksın ve bakacaksın. Bu boklara bak, boklara. Bakacaksın bok var mı? O zaman biz fırlayacağız. Fırça silkeleyeceğiz. Her zamanki gibi. Kesinlikle buraya sıçmış. Biraz da toprakla boyamış. Süslü gösterecek. Sineklerden belli. Namaz kılarken kıbleme. E bu millet e, apartmanı yönetiyor. İstediği an e, gönderir temizlikçileri bizim hoşlanmadığımız şeyleri yapma ve onlara hastalık kaptırma. Karısı da o da. Çünkü ekmek parası. Bodrumu temizlettiği gibi lağımları, yaptığı lağımları onlara temizlettiği.